Kral Arthur yola çıktı, Excalibur elinde ışıltı. Kutsal kılıçla savaşa girer. Kral Arthur, kralımsın sen. Excalibur elinde parlayan, ejderhalar korksun senden. Büyücüler teslim olsun şimdi. Kral Arthur, kralımsın sen. Excalibur elinde parlayan, ejderhalar korksun senden. Büyücüler teslim olsun şimdi.
Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bir kılıç, bir taş ve bir efsane. Karşınızda Kral Arthur ve kılıcın öyküsü. Yani şöyle söyleyelim, yakın tarihte en büyük batışlardan biri olmasına rağmen nedense biz bunu gerektiği kadar bir batış olarak hala da kabul edememiş olmalıyız ki Retroville'in neden tutmadı bölümlerinde bu kadar uzun zamandır işlenmemiş olmasının en önemli sebeplerinden biri de budur diye düşünüyorum. Ve hızlı bir şekilde konuya gireceğim arkadaşlar. Çünkü Kral Arthur bir tarafıyla neredeyse herkesin beğendiği ama diğer tarafıyla da hiç kimsenin tam olarak kucak açamadığı gariban bir yapım olarak tarihin tozlu sayfalarına şöyle bir itelenmeye çalışıldı. Peki ama Kral Arthur neden bu kadar sevilmedi? Yani Kral Arthur'u sevmeme sebebimiz aynı zamanda Kral Arthur'u sevebilme sebebimiz de olabilir miydi? Birazcık da onu tartışacağız burada. O sebeple hızlı bir şekilde konuya dahil oluyorum. Şimdi genellikle neden tutmadı bölümlerinde bir tane böyle kafanızı kurcalayan bir durum oluyor değil mi? Yani arkadaş bu filmin nesi tutmadı diyorsunuz. Yani Kral Arthur'un temel olarak hiçbir şeyi tutmamış, öyle söyleyebiliriz. Hemen rakamsal verilerden girecek olursak yüz yetmiş beş milyon dolarla bu zamana kadar yapılmış en pahalı Kral Arthur, en pahalı Excalibur miti üzerine inşa edilmiş yapımlardan biri var karşımızda. Dolayısıyla bu kadar yüksek bütçeli bir yapımın toparlanabilmesi her zaman olduğu gibi burada da çok ama çok zor. Hele ki sıfırdan inşa edilen bir imajla bir yapı ortaya konulmaya çalışılıyorsa tabii ki ve tabii ki işleri oldukça zor olacaktır Warner'daki yapımcı abilerimiz. Neden işleri zor? Çünkü kendileri zaten film batırma konusunda ihtisas sahibi olan bir takım büyük başlara sahipler, öyle değil mi? E burada da zaten yüz yetmiş beş milyon dolarlık bütçe, otuz dokuz milyon dolar gibi korkunç bir geri dönüşü sadece Amerika'da yakalıyor. Amerika'da otuz dokuz milyon dolar dediğiniz zaman genellikle havlu atılması gerekir. Ha, burada havluyu biraz daha geç atmalarının sebebi yüz yedi milyon dolarlık bir de yurt dışı, Amerika dışı hasılatının olması. Bu temelde beklenmedik ve yurt dışında Amerikan izleyicisinden çok daha fazla alıcısı olduğunun başat bir göstergesi. yüz kırk altı milyon dolarlık bir geri dönüşle çok böyle leziz bir şekilde batıyor Kral Arthur. Neden leziz bir şekilde batıyor? Çünkü daha başlangıçta Warner Bros. Bu konuyu masaya yatırdığında altı filmlik bir seri olmasını öngörüyor ve sonrasında olaylar pek de istedikleri gibi gitmiyor ki Warner'ın uyarlamak istediği tek Kral Arthur meselesi de bu değil bu arada. O dönem nedense iki bin onlu yıllarla birlikte Warner bir Kral Arthur fetişine doğru gitmeye başlamış. Bu filmde en önemli somut adımıydı bunun. Şimdi neden tutmadı sorusunun çok böyle dallanıp budaklandırılmayacak bir cevabı var. Hatırlarsanız Guy Ritchie Sherlock Holmes'e bir imaj taşıması yaptığında da çok fazla eleştirilmişti. Yani işte temelde bir İngiliz beyefendisi olan, kendine has bir imajı olan, dış gösterenleri oldukça belli olan Sherlock Holmes gibi bir karakteri tamamen Amerikanlaştırmak gibi bir şeyle suçlandı. Ama Sherlock Holmes nedense bir Karayip Korsanları kadar ilgi gördü izleyiciden. Yani bu imaj taşıması, bu yeni nesil Sherlock Holmes yorumu pek çok insandan tepki çektiği kadar da pek çok insanın kucak açtığı bir sembolik yapıya dönüştü ve o sürekli aklıyla, sürekli ilmiyle, irfanıyla bizleri kendisine hayran eden Sherlock Holmes'un yeri gelince dehşet bir biçimde kaba kuvvete başvurması fazlasıyla Amerikan yaklaşımı, yani bir nevi Sherlock Holmes olmaya çalışan ve Robert Downey Junior suretinde trench coat'lu bir Iron Man'e dönüşen bu imaj taşımasının bir karşılığı vardı. Zaten bu karşılık genel olarak Guy Ritchie'nin Hollywood'daki şanslarını, blockbuster arenasındaki şanslarını da artırmaya başladı. İşte Kral Arthur aslında bu şansların ürünü. Yani böyle bir filmi, böyle bir yapıyı Guy Ritchie'ye teslim ettiğinizde oluşacak şey zaten belli ki bugün bile bu filmin Lord of the Rings'in Snatch'le evlendirilmiş hali denmesinin sebeplerinden biri bu. Çünkü Guy Ritchie'nin o temelde Tarantino ile birlikte doksanlı yıllarda egemen olan ve Tarantinesk yapıya kendi soluğunu getiren, hem kurgu hem de anlatı açısından kendi soluğunu getiren o yapısının tarihi filmlerde kullanılmasının eğlenceli bir tarafı var. Yani bunu kesinlikle kabul etmek gerektiğini düşünüyorum. Bu yapı Kral Arthur'a bile yer yer yakıştı mı? Yakıştı. Ama karşılık buldu mu sorusu evet, hüsran. Karşılık bulmadı. Yani o Versace modeli gibi takılan Kral Arthur imajının yeni kimliği Kral Arthur'un efsanesindeki motiflere ve ağırlığa yakıştırılamadı. Yani Sherlock Holmes kadar bir kabul görmedi demek daha doğru olur. Çünkü Ritchie'nin aslında Kral Arthur'da uygulamış olduğu metodun Sherlock Holmes'teki metotla neredeyse aynısı olduğu söylenebilir. Filmin ilk yarısında Ritchie'nin erken dönem anlatılarında o işte Lock, Stock and Two Smoking Barrels'tan tutun da Snatch'teki anlatısına kadar pek çok şeyi teslim aldığını görüyoruz. Fakat ikinci yarıdan itibaren film mankafa bir fantastik filme dönüşmeye başlıyor. Oradaki kavram karmaşasının Kral Arthur'a fazlasıyla yansıdığını ne yazık ki görüyoruz. Bu da İzleyicinin iritasyonunu ve antipatisini artıran bir unsur olarak filmin sinematografisi içerisinde büyüyen bir ur, büyüyen bir tümör haline geldi. Şimdi her ne kadar biz burada tabii ki klasik bazen beni eleştiriyorsunuz. yüz yetmiş beş milyon dolara karşı yüz kırk altı milyon dolar getirdiğinden bahsediyoruz. Şey, bu yirmi dokuz milyon dolarlık bir kayıp olmuyor elbette. Çünkü bunun içerisinde çoğunlukla reklam gelirleri dahil değil ama diğer taraftan D V D ve Blu-ray satışları da dahil değil. O yüzden biz bu rakamları bir şekilde çıkarıyoruz, işliyoruz ama bakıldığında reklam gelirleriyle birlikte A B D gişesinden sonra bu fizibiliteler ortaya çıkıyor. Mesela Warner Bros'a göre film temel fizibilitede yüz elli üç milyon dolar kaybetmiş oluyor. Bu da neredeyse filmin temel bütçesine yakın. Yani biz burada rakamsal verileri açıklarken total kayıplardan bahsetmiyoruz. En primitif haliyle getir götüründen bahsediyoruz. Yani işin içerisinde reklam gelirleri, sosyal medya gelirleri, ne bileyim işte Blu-ray gelirleri, şunlar bunlar, bunlardan bahsetmiyoruz. Dolayısıyla Amerika gişesi kapandığı andan itibaren temel verileri açıklamak daha kolay olur. Çünkü diğer tarafta dünyanın diğer ucunda dağıtımcılar da devreye giriyor. Dolayısıyla pek çok kalem ortaya çıkmış oluyor. Her neyse biz filmimize dönelim. Aslına bakacak olursanız Charlie Hunnam'ın Kral Arthur eforu fazlasıyla beğenildi diye düşünüyorum. Yani ben de açıkçası beğendim. Her ne kadar birazdan açıklayacağımız diğer aday isimlerin çok daha yüksek profilleri olduğunu düşünsek de Charlie Hunnam'ın eforu bir tık daha böyle insanı kendisine çekiyordu. Biraz da Guy Ritchie'nin dürteklemesiyle birlikte Hunnam da zaten fazlasıyla vücut çalışmış. Yani neredeyse Guy Ritchie body shaming üzerine body shaming yaparak Charlie Hunnam'ın şu vücudunu bir toparlaması için elinden geleni yapmış. Yani itlikse itlik, serserilikse serserilik. Bununla birlikte Charlie Hunnam gerçekten de gaza gelmiş, en heybetli haline de bu film sayesinde ulaştığı yazılır çizilir. Özellikle de Sons of Anarchy'den sonra Charlie Hunnam'ın vücudu gerçekten çöküntü içerisindeymiş ve Kral Arthur için de bunu bir toparlamayı başarmış. Fakat burada genel sorun filmin son formülizasyonu değil. Yani Guy Ritchie ya da Hunnam'ın bu batıştaki payları oldukça düşük. Çünkü Warner Bros'un filmi projelendirme biçimi ve bunu projelendirirken yapılan sürekli abuk subuk duyurularla birlikte zaten genel bir reputasyon kaybına uğruyor film. Öncelikle film çok fazla el değiştiriyor. Yani ilk olarak mesela yönetmen koltuğuna David Dobkin'in geçeceği bir versiyon tasarlanıyor ve bu versiyon içerisinde Kit Harington Kral Arthur olarak karşımıza çıkacakken Joel Kinnaman da Lancelot olarak karşımıza çıkacak. Böyle bir hikaye tasarlanıyor. Zaten Kit Harington'ın daha Game of Thrones'tan sonra bu kadar böyle hızlıdan bir şekilde pazarlanmaya çalışılması kafalarda bir soru işareti yaratıyor. Derken zaten bu projede rafa kaldırılıyor. Çünkü bu versiyonun kağıt üzerindeki rakamsal karşılığı fazlasıyla pahalı bulunuyor ve daha sonra yeniden bir versiyon tasarlanıyor. Yeni versiyonda ise Kral Arthur'u canlandıracak olan ismin Colin Farrell olması kararlaştırılıyor ki zaten Alexander filminde Colin Farrell'ın böyle bir anlatının üstesinden geleceğine dair inandırıcılığı artmış oluyor yapımcıların nazarında. Yine bu versiyonda Gary Oldman'ı da Merlin olarak düşündükleri bir tasarı oluşturuyorlar. Fakat bu iki tasarı da daha sonrasında çöpe gidiyor. Yani Bütçesi yüksek olsun, iki yüz milyon dolarların üstüne çıkmasın ama biraz da böyle daha güncel isimler, daha genç isimlerle bu kadro oluşturulsun talebi var. Şimdi bu da zaten temelde bütün filmlerin sorunu. Yani izleyicinin tam olarak alışmadığı, tam olarak beklemediği ya da ismine bakıp da sinema salonuna doluşmayacağı isimleri filmlere kondurarak harcamaya gerçek bir geri dönüş alınamıyor. Bu zaten Warner'ın sürekli olarak debelendiği ama aynı hatayı yapmaktan çekinmediği bir dehliz zaten. Orada bir güreşe girmekten çekinmiyor. Bu seviyor bu adamlar, film batırmaktan büyük bir haz duyuyorlar. Orası kesin. Son olarak bu yeni versiyonda, Guy Ritchie versiyonunda geniş bir oyuncu kadrosu seçmeye katılıyor ve finale de Henry Cavill ile birlikte Jai Courtney kalmış oluyor Charlie Hunnam dışında. Bilmiyorum, Henry Cavill sanki birazcık burada heybeti açısından Kral Arthur'u canlandırma konusunda biraz daha bonkör olabilirdi ama Jai Courtney'in olmaması çok büyük bir artı olmuş. Yani kısıtlı yeteneklere sahip ve gerçekten de kısıtlı ekran karizmasına sahip böyle bir adamı Kral Arthur olarak koysalardı herhalde önümüze büyük bir skandal olurdu diye düşünüyorum ama dediğimiz gibi bütün bunlar farazi konuşmalar. Çünkü her şey bir tarafıyla yönetmen ve prodüktörler, yönetmen ve oyuncular kimyasının nasıl düzgün bir şekilde işletildiğiyle alakalı. Dolayısıyla Charlie Hunnam da tipoloji olarak diğer adaylardan farklı olmakla birlikte biraz daha sıcakkanlı bir oyuncu olması sebebiyle Kral Arthur için bence doğru bir seçenek miydi? Öyle olduğuna inanıyorum. Ki kendisi zaten bin dokuz yüz seksen bir tarihli John Boorman imzalı Excalibur filmini de takıntılı bir biçimde bağlıymış. Yani yüzlerce defa izlediğini söylemiş. Büyük ihtimalle yapımcıları kafalamak için söylemiştir ama yüzlerce defa izlenecek referans film Excalibur'sa biz varız arkadaşlar. Son derece doğru bir tercih. Bir Kral Arthur efsanesini kuyruğunu tutmak adına en doğru tercihlerden biri Boorman'ın Kral Arthur versiyonudur diye düşünüyorum şahsen. Ama dediğimiz gibi ortaya çıkan çıktı çok da umut vaat etmiyor. Yani o imaj değişimi, özellikle o dönemdeki imaj değişimi gerçekten de korkunçtu. İşte neredeyse bir boy band grubunu mensubu gibi giyinen Robin Hood'lar falan gördük o dönemde. E benzer şey Kral Arthur için de geçerliydi. Yani daha önce de dediğim gibi Versace modeli gibi takılan bir Kral Arthur ne kadar gerçekçi oluyor ya da ne kadar efsaneyi yansıtıyor ya da biz buna gerçekten de modern bir evrim, modern bir uyarlama diyor muyuz? Bunu sorgulamak lazım bir tarafıyla da. Tabii burada bir ilginç trivial bilgi de yine filmin reputasyonuna dair ön yargıları artıran bir bilgidir. Bir ara İdris Elba'nın Merlin rolünde olacağı söylentileri falan dolaştı ortalıkta. Yani işte yine sinefiller, o ulan o zamanlar bu kadar böyle eli ayağı her yere sızmamış olan S J V'nin bu filmin içine sızdığını, bu filmin içine sıçabileceğini düşünmüyor değildiler. Ya zaten İdris Elba da genellikle bu tarz provokatif söylentilerin odak noktasında yer alan bir oyuncu. Yani yıllardır işte yeni James Bond İdris Elba mı olsun? Ulan şu James Bond'u bir İdris Elba yapın da bir rahatlayın yani. Bir de oradan linç yiyerek rahatlayın. İçine sıçmadığınız bir James Bond vardı. Lütfen onun da içine güzelce sıçın. Hatta siz sıçarken de bu paralı trolleri de salın, deyin ki ya aslında İdris Elba da gerçekten James Bond'un ruhunu Özellikle de o James Bond'un karamsarlığını ve ikilemliğini son derece iyi vermiş diyebilecek trolleri de salın şöyle. Bir rahatlayın abi. Şu filmin içine de bir güzel sıçın. Yani anlaşıldığı kadarıyla içine sıçılmayacak bir şey bırakılmayacak bu gidişle. Ve içine sıçacaksa da bari İdris Elba sıçsın yani. Ya İdris Elba sıçsın ya da şu sıralar Gladiator iki filminde olduğu gibi Denzel Washington sıçsın. Yani kaliteli birileri sıçsın da cenazesine gidebilelim en azından. Her neyse. Bu arada filmin ilk ismi de Knights of the Round Table, King Arthur olarak düşünülüyor. Fakat daha öncesinde de çok fazla benzer hikayeye kapı açtığı için biraz daha kılıcın efsanesine, kılıcın efsanesine de yaklaşırken daha fazla high fantasy öğelerini kullanabilecekleri geniş bir alana ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü o dönemde zaten artık böyle high fantasy'nin birazcık kıvranmaya başladığı bir dönemde Kral Arthur'la birlikte artık o ulan nasıl bir fantastik cenderenin içerisine düştük şeklindeki dazlak şaşkınlığını Guy Ritchie'nin başarılı bir biçimde verdiğini düşünüyorum. Warner Bros. Aynı zamanda tıpkı hanımın takıntısına da denk düşecek biçimde bin dokuz yüz seksen bir tarihli Excalibur filmine de remake yapmak istemiş. Yani bu remake'i sanıyorum ki iki bin onlu yıllarda falan filan yapımcılar masalarına yatırmışlar. Fakat o dönemde Bryan Singer'ın Dev Avcısı Jack filminin batmasıyla birlikte iki bin on üç yılıydı. Bu fikirden de vazgeçmişler. Yani Warner Bros. Bir şekilde hem Excalibur'un yenisini yapalım hem Kral Arthur'un altı tane filmini yapalım derken böyle high fantasy ile düzgün bir evlilik sağlayabilecek Kral Arthur mitini yaşatma isteği var. Bir anda böyle bir istekle dolup taşmışlar ki bu film de öyle sanıyorum ki Warner Bros. Bünyesindeki dördüncü Kral Arthur filmi olma özelliğine sahip. Son tahlilde de çekimlerdeki gecikmeler, aksamalar ve projelendirmelerdeki temel sarkmalar sebebiyle filmin vizyon tarihi on ay kadar falan ertelendi ki bu da reputasyona vurulan bir darbeydi. Yani Kral Arthur projesi her şekilde masa üstündeki fikir aşamasından çıktı aşamasına kadar irili ufaklı ve çoğu da o dönem bize fazla sirayet etmeyen, haberdar olmadığımız irili ufaklı bir takım spekülasyonlarla birlikte semirmiş ve zaman içerisinde de izleyicinin ciddiyetini de suistimal etmiş, izleyicinin yaklaşımlarını da suistimal etmiş bir film olmanın ceremesini çekiyor. Yani ortaya çıkan yapım kötü bir yapım değil ama o kadar kötü yönetilmiş bir sürecin ürünü ki izleyici bu süreçe dair inancını yitirmiş durumda olduğundan kelli çok da fazla böyle bel bağlamadı bu filme ve sinema salonuna da gitmeyi çok da uygun görmedi. Yani iki bin on beş yılında filme alınma süreci başlamış. Sadece çekim sürecinden bahsediyorum. iki bin on yılından beri de projelendirilen bir yapımın iki bin on yedide ancak izleyicinin önüne bir çıktı olarak sunulmasının ceremesini fazlasıyla çekti mi? Çekti. Fakat filmin bir diğer güzel tarafı da soundtrackleriydi. Özellikle Daniel Pemberton imzaladığı Devil and the Huntsman şarkısı hem soundtrack'e muhteşem bir lezzet kattı hem de filmin climax noktasına doğru ilerlerken şatafatlı bir fantezi mahsulü harcı olmayı başardı. Evet arkadaşlar, temel olarak baktığımızda gişesel sorunun sebebi bu imaj değişimi ve imaj taşıması diyoruz.
Yani imaj kötü bir şekilde taşınmadı. Her ne kadar revizyonlar provokatif olsa da, her ne kadar imajlar o dönemin sinemasal trendlerine boyun eğmiş bir şekilde karşımıza çıksa da filmin asıl sorunu bu yapım sürecindeki reputasyon sorunu. İzleyicideki o ciddiyeti, izleyicideki beklentiyi suistimal edebilecek bir takım söylentilerle, bir takım gecikmelerle ve kötü yönetilmiş organizasyonlarla izleyicinin umudunu bitirmesi. Yoksa ortaya çıkan ürün bir Kral Arthur materyali içerisinde onu tamamen fantezi dünyasına zıplatırken taze bir takım referanslar sunmayı da ihmal etmiyordu. Yani bütün bu referanslardan bağımsız bir Kral Arthur filmi olsaydı diyecekti ki ulan beş yüz bin defa sinemada ve tiyatroda aynı Kral Arthur'u izledik. E bu cendereden, bu aynılıktan, bu klişeler öbeğinden çıkabilmek için Guy Ritchie kendince bir talim yaptı. Bu talim sinemasal olarak tutmamış olsa bile biraz fazla hakkının yendiğini düşünüyorum. Yani bence Kral Arthur'un hakkı da bu kadar dayak yemek değildi. Bu kadar üzerine tükürülmesi, bu kadar böyle hani sopalarla kovalanması falan değildi. Biraz daha bence hakkaniyetli, biraz daha böyle sempatiye mahal verecek bir şekilde değerlendirilseydi şansları daha yüksek olabilirdi. En azından Blu-ray ve D V D arenasında ikinci defa keşfedilip dost ve mavra muhabbetlerinin eğlenceli seyirlikleri arasına konumlandırılma ihtimali vardı. Fakat ben yine de yıllar sonra Kral Arthur'un bir şekilde keşfedileceğini ve hype hale gelebileceğine inanıyorum. Özel bir Kral Arthur sempatim olmamakla birlikte Kral Arthur'un bu versiyonunu, Kral Arthur'un bu uyarlamasını, Kral Arthur'a biçilen bu yepyeni imajı çok da olumsuz bulduğumu söyleyemem. Bir seyir zevki aldım. Eğlenceli bir mavra seyirliğiydi ve umarım bir gün kendisi hak ettiği değeri bulacaktır. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.